Hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde karma karışık sayıları alt üst edip paramparça edip kafamızı öyle bir kodlayacağız ki karmaşık sayılar neymiş diyeceksiniz. Hoca Hakyüz farkıyla bunu tamamıyla halletmiş olacaksınız inşallah diyelim. Evet, gelelim. Şimdi burada ne yazıyor? Bakın. A ve B gerçek sayılar ve i kare eşittir eksi 1 olmak üzere z eşittir a artı ib biçiminde ifade edilen z sayısına karmaşık sayılar denir ve c sembolüyle gösterilir diyor. Bu tanımdan benim bilmem gereken, bakın ilk olarak i kare eşittir eksi 1 demiş bu. İkincisi de ben her iki tarafın karekökünü alırsam, bakın burada kare ile karekök birbirini götürür. İ eşittir kök içinde ne kalır? Eksi 1. Yani kök içinde eksi birli değerler i'ye eşit olacak. Sen kökün içinde eksili görüyorsan i'ye eşitli olsun bitsin. Mesela hani köklü ifadelerde kök 4 vardı. Neye eşit olurdu? 2'ye. İşte kök 9 vardı. O neye eşit olurdu? 3'e. Peki içinde bakın eksili ifade, yani eksi 4'lü ifade olursa bu neye eşit olacak? Eksi i'ye eşit. 4 2'ye. Yani buradan cevabın ne olur? 2i. Kök içinde eksi 9i dediğin zaman da bakın yine aynı şekilde eksi i'ye eşit, 9'da 3'e eşit. O zaman cevabın ne olur buradan? 3i. Yani oradaki eksinin anlamı neymiş? Evet, bildin çocuk adam, i'ymiş. Hadi çocuk adam birlikte bir sonraki ifadeyi inceleyelim. Z eşittir A artı İB karmaşık sayısının reel kısmı A ile gösterilir. Sanal imajiner kısmı da B ile gösterilecek. Arasındaki fark şudur. Reel kısım i'siz olan kısımdır. İmajiner kısım da i'li olan kısmın katsayısı gibi düşünün. Şöyle bakın, burası i'siz olan reel kısım. Burası da i'li olanın katsayısı, yani imajiner kısım olarak belirteceksin. Bir sonraki ifadede doğal sayı tam sayının, tam sayı rasyonel sayının, reel sayı da karmaşık sayının alt kümesidir. Yani buradaki baba kim olacak? Karmaşık sayı hepsinin babasıdır diyeceksiniz. Şimdi bunlarla alakalı bir örnekler çözelim. Aşağıda verilen karmaşık sayıların reel ve sanal kısımlarını yanlardaki kutucuklara yazalım. Tamam, yazalım bakalım. Şimdi ilk olarak buna bakalım. Bunun reel kısmı, yani i'siz olan kısmı nedir? 3'tür. İmajiner kısmı, i'li olan kısmı 2'dir. Çok güzel. İkincisini inceliyoruz. Bunun reel kısmı eksi 2'dir. İmajiner kısmı da eksi 3'tür. Üçüncüsüne bakalım. 3 eksi 4i demiş. O da reel kısmı 3'tür. İmajiner kısmı eksi 4'tür. Bu ifadenin reel kısmı 4'tür. İmajiner kısmı var mı? İ'li bir şey var mı? Yok. O zaman bunun imajiner kısmı 0'dır diyeceksiniz. Son olarak bunu incelediğimizde bunun reel kısmı var mı? Yok. O zaman reel kısmı 0. İmajiner kısmı o da eksi 2 olacak. Gelelim ikinci örneğimize.
Karmaşık sayısının reel ve sanal kısımlarının çarpımı kaçtır? Z eşittir bir eşitlik vermiş. Şimdi bakın burada kök içinde eksi 4 var. 4 ne diye dışarı çıkıyordu? 2, eksi de var yanında. O da i diye. Yani bunun cevabı buradan 2i diye gelir. Çok güzel. Sonra yanında küp kök içinde eksi 8 demiş. Şimdi küp var. İçeride küplü ifade aramam lazım. Bir şeyin küpü müdür eksi 8? Evet. Neyin? Eksi 2'nin küpüdür. Dolayısıyla bakın buradan küpler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Eksi 2. Yanına da eksi 2'yi yazdım. Böylece karmaşık sayım buna eşit geldi. Bunun imajiner kısmı kaçtır? 2'dir. Reel kısmı kaçtır? Eksi 2'dir. Benden bunların çarpımını istiyor. 2 çarpı eksi 2'de sen bunu çoktan benden önce buldun. O da eksi 4 olur. Evet. Şimdi gelelim 3. örneğimize. Karmaşık sayısı için işleminin sonucu kaçtır? Şimdi ilk önce neyi bulmamız lazım? Reel kısımla ve imajiner kısmı bulmam gerekiyor. Bu kök 9 demek ne demek? Buraya belirtiyorum 3 demek. Eksi kök içinde eksi 16. 16 4 diye eksi i diye dışarı çıkar. Yani buradan da 4i gelir. Bunun reel kısmı kaçtır? 3'tür. Hemen gel bunun reel kısmına 3 yaz. İmajiner kısmı kaçtır? Dikkat et, eksi 4'tür. Buraya gel eksi 4'ü belirt. Şimdi sonuç olarak işlemimizi gerçekleştirelim. 2 çarpı 3 6. Bakın dikkat edin, eksi ile eksi artı yapar. Artı 4. En zor işlemi de sana bıraktım. Onu buldun. Doğru bildin çocuk adam. Gelelim dördüncü örneğimize hemen çocuk adam. Bakalım dördüncü örnekte ne var? Denkleminin karmaşık sayılardaki çözüm kümesini bulunuz. Böyle soruyu hemen bakın artı 4'ü hemen karşıya attın. Eksi 4 diye geçti mi? Yani x kare eşittir diyorsun. Eksi 4. Her iki tarafın karekökünü aldın. Bakın kare ile karekök gitti. X eşittir ne geldi? Kök içinde eksi 4. Bu peki neye eşitti? Hatırla 2i'ye eşit. Aynı zamanda kare olduğu için bu da eksilisi de geçerli. Yani eksi 2i'ye eşit olacak. Dolayısıyla çözüm kümemiz 2 ile eksi 2 olacak. Gelelim 5. örneğimize. Bakalım çocuk adam bizi orada ne bekliyor? Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Şimdi bakın ikinci dereceden bir denklem değil mi? Çarpanlarına ayrılıyor mu? Bir kontrol edelim. Hayır, ayrılmıyor. Peki o zaman ne yapmamız lazım? Diskriminanttan bulmamız lazım. Diskriminant nasıl bulunuyordu? Hatırla bakalım. B kare eksi 4AC ile bulunuyordu değil mi? Buradaki B'miz ne? Eksi 2. Eksi 2'nin karesini aldın. 4 eksi A'mız burada 1 gözükmeyen 1. 4 çarpı 1 çarpı C'miz de artı 5. Bunu da buraya yazdık. Eşittir dedik. Buradan kaç geldi? 20. 4'ten 20 çıktın. Kaç buldu? Eksi 16. Yani bakın eksi 16 sıfırdan küçük olduğu için reel kökü yoktur ifadesi var değil mi burada? Ancak karmaşık sayıyı bildiğim için artık çözebilirim soruyu. Şimdi gelelim kökleri bulmaya. Kök bulma işlemi nasıldı? X1 ile x2'yi nasıl buluyordunuz? Eksi b artı eksi kök içinde delta bölü 2a diyordun değil mi? Şimdi gel bulduklarımızı yerine yazalım. Eksi b demiş. Yani b'miz burada eksi 2 idi. Önünde de eksi olduğu için buraya 2 yazdım. Artı eksi kök içinde eksi 16 deltamız 16, eksi 16 idi. Bölü 2 çarpı 1'den 2 geldi.
Daha sonra bakın kök içinde eksi 16 ne diye dışarı gelecek? 4i diye gelecek. Doğru bildin. Yani yukarıda ne kaldı? 2 artı eksi 4i bölü 2. Üstteki ifadeler ikisi de 2'ye sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. O zaman sadeleştirelim bunları da. 2'yi 2'ye böldüm 1 artı eksi 4'ü 2'ye böldük 2. Yani bizim çözüm kümemiz 1 artı 2i ve 1 eksi 2i olacak. Gelelim 6. soruya, hemen hızlıca bakalım ne bekliyor bizi burada. Denkleminin kökleri Z, V'dir demiş. B sıfırdan, D de sıfırdan farklı olduğuna göre M'nin alabileceği değer aralığını bulunuz demiş. Şimdi bakın ikinci dereceden bir denklem. Kökleri nedir bunların? Karmaşık sayıymış. Dolayısıyla delta neyden küçük olacak? Sıfırdan küçük olacak. Doğru bildin. Deltamız sıfırdan küçüktür. Deltayı nasıl buluyorduk? Bir öncekinde gösterdim zaten. B kare eksi 4 AC ile. Burada B'miz ne? Eksi M. Yani M'nin karesi olacak. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz M. M dedik. Küçüktür 0 dedim. Burada ben ortak parantezi almam gerekir M'leri. M parantezinde M eksi 4 diye belirttim. Küçüktür 0 dedim. Nedir bu? Eşitsizlik çözümü. Eşitsizlik çözerken de tablo oluşturuyorduk. Nasıl? Bir tabloyu oluşturdum. M'yi burada 0 yapan değerim 0'dır. M'yi burada 0 yapan değerim 4'tür. Yani ben buraya 0 ile 4'ü yazdım. İkisi de buraya dahil değil çünkü eşitlik yok. Açık aralık yaptık buraya. Artıyla mı eksiyle mi başlayacağız? Bakın bunun işareti artı. O zaman demek ki artıyla başlayacağım. Artı, eksi, artı dedim. Çok güzel. Nereye tarayacağım? Sıfırdan küçük bölge, yani buraya tarıyorum. Dolayısıyla bizim çözüm kümemiz ne oldu? 0 ile 4 aralığı olacak. Yani M'nin değer aralığı kaçmış? 0 ile 4 aralığıymış. Gelelim bir sonraki sayfaya. Evet, burada da sanal birimin kuvvetlerini inceleyeceksiniz. Şu dördünü bilmemiz gerekiyor. Bu dördünü bildikten sonra geri kalanları zaten bir yol göstereceğim. Onunla birlikte öğreneceksiniz. Şimdi i üzeri 1 neye eşit demiş? İ'ye. Çok güzel. İ kare eşittir eksi 1'e. İ küp eşittir. Bakın i kare ile i'nin çarpımı ne olacak? İ kare ne eşit? Eksi 1'e. Eksi 1 ile i çarparsan eksi i eşit olur. İ üzeri 4 de i karenin karesi. İ'nin karesi neydi? Eksi 1. Eksi 1'in karesi nedir? 1 gelir. Bu dördünü böylece bilmem gerekiyor. Yani i'nin i'ye, i karenin eksi 1'e, i küpün eksi i'ye, i üzeri 4'ü 1'e eşit olduğunu bilmem gerekiyor. Buna göre peki i üzeri 5'i nasıl bileceğim? İ üzeri 6'yı nasıl bileceğim? İ üzeri 7'yi nasıl bileceksiniz? Bakın şurada ben belirttim. Şimdi 4'e tam bölünüyorsa üstleri sonuç direkt 1'dir. İ'nin kuvvetini 4'e bölüp kalan 1 ise, bakın kalan 1 ise sonucun i gelecek. İ'nin kuvvetini 4'e bölüp kalan 2 ise sonucun eksi 1 olacak. Son olarak i'nin kuvvetini 4'e bölüp kalan 3 çıkıyorsa sonucunda eksi i olur. Mesela şöyle düşünün. İşte i üzeri ne diyelim?
101 mi diyelim? İ üzeri 101. Kuvvet ne burada? 101. 101'i 4'e böldün. Kalan kaç geldi? Sen buldun onu. Kalan 1 geldi. Kalan 1 ise i'nin üzerine 1 neye eşit olacaktı? İ'ye. İşte i üzeri 47 dedin mesela. 47'yi 4'e böldün. Kalan kaçtır? Yani 3 olacak burası. İ üzeri 3 de kaça eşittir? Eksi i'ye. Anladın mı mantığı? Bu şekilde yapacağız olayı. Gelelim bunlarla alakalı soru çözmeye. I 89 az önceden bahsettim. 89'u 4'e böldün. Kalan kaçtır? 1'dir değil mi? O zaman i üzeri 1 kaça eşit olurdur? 1'e. Geldik bir sonraki abiye, i üzeri eksi 33 demiş. Şimdi i üzeri eksi 33 dikkat et negatif. Burada daha farklı bir yol izleyeceğiz. Nasıl yani? Şöyle ki işte sen 33'ü 4'e böldün. Kalan kaç geldi? 1. Ama dikkat et, eksilerde olduğu zaman kalan 1 demeyeceksin. Bunu 4'e tamamlamak için kalanın kaç olması lazım? 3 diyeceksin. Anladın mı olayı? İşte kalan 1 değil, kalan 3 olacak. Eksili olduğu zaman 4'e bu şekilde tamamlayacaksın. Yani burası i üzeri 3'e eşittir. Yani o da kaça eşittir? Eksi i'ye. Gel bununla bir alakalı bir örnek daha çözelim. İşte i üzeri eksi 75 diyelim. Şimdi i üzeri eksi 75. Eksi 75'i 4'e böldüğün zaman kalan kaçtır normalde? 3 müdür? Ama eksili olduğu için 4'e tamamlaman lazım. Yani 1 diyeceksin ona. 3'ü 4'e tamamlaman gerekiyor. 1 olur. Yani üstün burada i üzeri 1 olacak. O da kaça eşit olur? İ'ye. Bu şekilde yapman gerekiyor. Çocuk adam anlamadıysan bir tane daha yapalım hadi. İşte i üzeri ne diyelim? Eksi 234 mi diyeyim? Hadi 234 olsun. Şimdi 4'e bölünebilme kuralı son iki basamağına bakman yeterli. Yani 34'e bakalım. 34 4'e böldüğün zaman kalan kaçtır? 2'dir. Ama eksili olduğu için 4'e tamamlama için yine ayrıyetten ne olacak? 2 olacak. Yani kalan 2 geliyorsa yine 2 olur. O zaman i üzeri 2 de kaça eşitti? Evet çocuk adam bildin. Eksi 1'e eşit olacak. İnşallah şimdi tamamen kafana oturmuştur. Gelelim bir sonraki sayfaya. İki karmaşık sayının eşitliğinden bahsetmiş. Şimdi iki karmaşık sayının eşitliğindeki olay nedir? Eğer ki Z1 ile Z2 eşitse bunun reel kısımları birbirine eşit olacak, imajiner kısımları birbirine eşit olacak diyeceksin. Başka hiçbir şey yok. Bakın hemen bir örnekte bunu pekiştirelim. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere Z ve W birbirine eşit verilmiş. Şimdi eşitse neydi? Reel kısımları eşit, imajiner kısımları eşit. Z'nin reel kısmı kaçtır burada? Bakın 1 var değil mi? İ'si olan 1 var. V'nin reel kısmı nedir burada? X artı 3y. Yani x artı 3y eşittir 1 dedim. Gelin bir de bunların imajiner kısımlarını inceleyelim. İmajiner kısmı nedir Z'nin? Eksi var dikkat önünde. Eksi x eksi 2y. Eksi içeri dağıttık. V'nin imajiner kısmı nedir? Eksi 2. Yani bunu gel hemen eksi 2'ye eşitle.
Çok güzel. Şimdi burada bakın iki tane bilinmeyen denklem sistemi var. Hemen alt alta yazalım bunları. X artı 3y altına yazdık eşittir 1 dedik. Sonra gel bunları taraf tarafa topla. Taraf tarafa topladıktan sonra bakın x'ler birbirini götürdü. Eksi 2y artı 3y kaç yapar? Y yapar. Eksi 2 artı 1 de eksi 1. Yani y'mizi bulduk. Eksi 1. Y'yi bulduk. Gel burada yerine yaz. Mesela burada yazalım. Ne olacak ki? Buradan kaç gelir? 3 çarpı eksi 1. Eksi 3. Eksi 3'ü attık karşıya. Artı 3 diye geldi. 1 artı 3 de 4. Yani buradan x eşittir 4 geldi. X'imizi de 4 bulduk buradan. Benden istediği çarpımları 4 çarpı eksi 1 de sonuç olarak nedir çocuk adam? Eksi 4'tür. Aferin sana. Gelelim bir sonraki sayfamıza. Karmaşık sayılarda 4 işlem nasıl yapılır? Toplama ve çıkarma işleminde şunları bilmem gerekiyor. Reel kısımlar reel kısımlarla toplanır. İmajiner kısımlar imajiner kısımla toplanacak. Unutma, reellerle reeller, imajinerle imajiner kısım toplanır. Zaten bakın burada bunu belirttim. Z'nin reel kısmı A, V'ninki C. Bakın toplanacak. İşte Z'nin imajiner kısmı B, W'ninki D'dir. Bakın bunları da topladım. Aynı şey çıkarma işleminde de geçerlidir. Bir sonraki sayfamızda örneğimiz var zaten. Hemen onları pekiştirelim. Z artı V demiş. Bakın Z artı V demek reel kısımları topla. Nedir kardeşim? 5 değil midir? Evet, süper. Bir de imajiner kısımları kendi arasında topla. O da 8i'dir. Yani cevabımız 5 artı 8i oldu. Gelelim çıkarma işleminde. Çıkarma işleminde de aynı şey. Reel kısımları çıkarıyorum. 3'ten 2'yi çıkardık. 1. Bir de imajiner kısımları çıkardım. 5'ten 3'ü çıkardım. O da artı 2i'dir. Bunun cevabı da budur. Önde katsayı varsa hiç önemli değil. O katsayıyı ben bu z ile çarparım. Bakın 3 mü var önünde? Ben bunu 3 ile genişletirsem ne gelir oradan? 9 artı 15i. Bu z'miz belirtelim. V'nin önündeki katsayı da 2. V'yi de 2 ile çarptığın zaman ne olacak? 4 artı 6i olacak. Arada ne işlemi var? Çıkarma işlemi. Gelin birlikte çıkaralım. Reel kısımları çıkardın. 9'dan 4'ü çıkardın. 5. Müthişsin. 15'ten de 6i'yi çıkardın. O da nedir? Artı 9i'dir. Dolayısıyla cevabımızı bulduk böylece çocuk adam. İnşallah anlıyorsundur çocuk adam. Bir sonraki sayfamıza bakalım ne bekliyor bizi burada. İşleminin karmaşık sayılardaki sonucunu bulunuz diyor. Tamam buluruz ya, biz bunu hallederiz. Ne var ki bunda? İlk önce bir köklü ifadelerden kurtulalım. Şimdi bakın burada kök içinde eksi 4 var. O neye eşitti? 2i'ye eşitti. Yazdık. Küp kök içinde 8. Neyin küpü 8'dir? 2'nin küpü. Dolayısıyla ben buraya 2'nin küpünü belirttim. Küpler birbirini götürdü. Buradan ne geldi sadece? 2.
Eksi 1 de demek ne demekti? Kök içinde eksi 1 demek ne demekti? İ'ye eşittir. Gel bunu bir aşağı yazalım. 3 eksi 2i artı 2 eksi i artı 1. İşleme sokalım bunları. 3 ile 2, 1 topladık ne gelir oradan? 6. Eksi 2 i eksi i de eksi 3i gelir. Yani cevabımız 6 eksi 3i olacak. Ne kadar kolay değil mi? Sen bunu halledersin ya. Hiçbir sıkıntı etme. Bir sonraki sayfamızı inceleyelim. İşleminin karmaşık sayılardaki sonucunu bulunuz diyor. Evet, şimdi bu işleminin sonucunu bulalım. İ üzeri 42. 4'e böldük 42'yi, kalan kaçtır? 2'dir. Yani orası i üzeri 2'dir. Çok güzel. Artı 124'ü 4'e böldün. Son iki basamağını bölmen yeterli. 24'ü 4'e böldün, kalan 0'dır. Yani i üzeri 0 olarak yazalım. Artı 21. Kalan ne olacak o zaman? 1 olacak. Yani i üzeri 1 diyeceğim. Dikkat et. Eksi var bu sefer. Eksi varsa üstünde ne yapıyorduk? İşte 21'i 4'e böldün, kalan kaçtı normalde? 1'di. Ama 4'e tamamlaman gerekiyor. Yani 3 olması gerekecek. İ üzeri 3 diyorsun. Bunların işlemini ben bilmiyor muyum? İ kare eksi 1'e eşit. Artı i üzeri 0 1'e eşit. Artı i üzeri 1 i'ye eşit. Artı i küp de eksi i'ye eşittir. Bakın eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. İ ile de eksi i birbirini götürdü. Sonucumuz ne oldu? 0 oldu çocuk adam. Böylece hemen bir sonraki sayfamıza bakalım ne var burada. Bir karmaşık sayının eşleniği diyor. Aradaki işlemin değişmesi demektir. Hep aradaki işlem değişir mi? Hayır, öyle değil. İ'nin işareti değişmesi gerekecek. Unutma bunu. Bu gibi ifadeler eşlenik denir. Z karmaşık sayısının eşleniği de bakın Z'nin üzerinde böyle çizgi görüyorsan o eşlenik anlamını taşır. Gelelim bir sonraki sayfaya. Örnekle bunu hemen pekiştirelim. Karmaşık sayısı için ifadenin sonucu kaçtır? Bakın burada eşlenik belirtmiş. Eşleniğini de bilmemiz gerekir. Bunun eşleniği nedir? Hemen buraya yazalım. Z'nin eşleniği 2 eksi 4i'dir. Süper. Şimdi Z'den Z'nin eşleniğini çıkaracağım. Bakın reel kısımları aynı mantıkla yapabilirsiniz. Reel kısımları çıkardınız. 0 oldu. 4i eksi eksi 4i olacak. Üstüne gelir 8i olur. Alt kısımda z ile z'nin eşleniğini topla diyor. Gelin tamam toplayalım. Reel kısmı bak 2. Bunun reel kısmı 2. Topladığın kaç geldi? 4. 4i'den de 4i çıkardın 0. Yani oraya bir şey yazmamıza gerek yok. 8i'yi 4'e böldüğün sonuç olarak kaç gelir? 2. Yani cevabımız 2 olacak çocuk adam deyip bir sonrakine geçelim hemen. Bunda da çarpma işlemi var. Şimdi burada reel kısımla reel kısım, imajiner kısımla imajiner kısım çarpılmayacak. Ne yazık ki uzun uzun çarpma işlemi yapacaksınız.
Şöyle bunu bir örnek üzerinden göstermek istiyorum. Bir sonraki sayfamızda örnek vardır. Evet. Şimdi bakın uzun uzun çarpacağız. 3 ile 4'ü çarptın kaç oldu? 12. İşte 3 ile 3'ü çarptın nedir? 9 i'dir. Çok güzel. Eksi 2 ile 4'ü çarptın eksi 8i yapar. Eksi 2 ile artı 3i'yi çarptın ne gelir buradan? Eksi 6i kare mi geldi? Evet. Şimdi bakın kareli ifadede ne yapmam gerekiyordu? Eksi 1 eşitlemem gerekir. Ben bunu silerim. Eksi 1 ne yapar? Önündeki işareti değiştirir. Yani artı olur. Eğer ki bunun önünde diyelim artı olsaydı ne olacaktı? Eksi olacaktı. Yani yapmanız gereken artı ise eksi, eksi ise artı yapmanız gerekecek. Bu ifadeyi de toparlayalım. 12 artı 6 18 dedik. 9i eksi 8i de artı i yapar. Yani cevabımız 18 artı i oldu diyoruz. Çocuk adam hemen hızlıca bir sonraki sayfaya geçelim. 1 artı i, 1 artı i küpü çarpmamızı istiyor bizden. İ küp kaça eşitti? Eksi i'ye eşitti. Yani burada aslında 1 eksi i ifadesi yazıyor. 1 artı i ile 1 eksi i'yi çarpalım. Bakın bunlar nedir? Eşleniktir. Eşlenikte şöyle bir kısa yol göstereyim size. Z diyelim ki a artı ib olsun. Ben bu ifadeyi eşleniğiyle çarparsam yani şöyle z çarpı z'nin eşleniği eşittir. Kısa olarak şöyle a kare artı b kare yapmanız yeterlidir. Gel bu kısa bilgiyle hemen buradaki soruyu çözelim. Şimdi bu eşlenik demiştik değil mi? Buradaki a nedir? 1'dir. 1'in karesi 1'dir. Yazmaya gerek yok. Artı i'nin katsayısı ne? 1. Onu da yazmaya gerek yok. 1'in karesi 1'dir. Buradan sonuç kaç geldi? 2. Artı diyor. Şimdi bu tarafı inceleyelim. İ üzeri 5 kaça eşittir? 4'e böldüm. Kalan 1'dir. Yani bu direkt bunu ben buradan sildim. 1 artı i çarpı 1 eksi i oldu. Dolayısıyla bakın yine aynı mantık gelmeyecek mi? Bundan da aynı cevap gelir. 2 gelir. Artı 2 dedim. Sonuç olarak kaça eşit geldi? 4'e eşit geldi. Diyelim ki bu yazdığımı unuttun. Ne yaparsın? Uzun uzun çarpma işlemleri yaparsın. Yine aynı sonucu verir. Hiç fark etmez. Şimdi bakalım bir sonraki sayfamızda ne var? Bak benim demek istediğim buydu yani. Şimdi eşleniğiyle kendisinin çarpımı. Bakın A ile A'nın ne gelmiş burada? A kare gelmiş. İşte B ile B'ye çarptım, B kare geldi. Bunlarla alakalı büyük ihtimal örnek vardır bir sonraki sayfada. Evet. Hemen onunla alakalı sorumuzu da çözelim. Bakın A'mız ne burada? 3 mü? 3'ün karesi nedir? 9'dur. İ'nin katsayısı da burada 4 değil mi? Onun da karesi nedir? Artı 16'dır. Yani buradan sonuç olarak kaç geldi? 25. Bu tarafı inceleyelim. 1'in karesi 1. Artı 2'nin karesi 4'tür. Topladım kaç gelecek? 5 gelecek. Bu taraftan da 5 geldi. İkisini toplarsak sonuç olarak ne eşittir? 30'a eşittir. Bak kısa yol.
Bir sonrakine bakalım. Üstleri eşit, tabanlar çarpım durumunda. O zaman şöyle düşünebilirsiniz bunu bakın. 1 eksi i çarpı 1 artı i'nin 7. kuvveti olarak düşünebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu ikisinin çarpımının sonucu ne geliyor? 1'in karesi 1. İ'nin katsayısı 1 olduğu için onun da karesi 1'dir. Topladık 1 ile 1'i 2 mi geldi? Bunların üzerinde ne var? 7. 2 üzeri 7 de kaça eşittir? 2 üzeri 6 64. Oradan 128'e eşit gelir. Müthişiz ya. Vallahi billahi ya. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet, burada not vermişim. Reel katsayılı ikinci dereceden denklemin köklerinden biri m artı ni şeklinde ise diğer kökü bakın onun eşleniği olacak. Dikkat edin. Yani bir kökünü veriyorsa diğer kökü de eşleniği olmak zorunda. Bunu hiçbir zaman unutma. Gelelim bununla alakalı bir örneğimize. Reel katsayılı ikinci derecenin denklemin köklerinden biri 2 eksi i olduğuna göre bu ikinci derecenin denklemi bulunuz demiş. Şimdi benim bilmem gereken birincisi. Bunun diğer kökü nedir? 2 artı i'dir. Çok güzel. İki kökü de biliyorum. Peki iki kökü bilip denkleme nasıl yazıyordum? Hatırla bakalım. Nasıl yazıyordu? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 diyorum. Şimdi burada kökler toplamı bakın 2 eksi i ile 2 artı i'yi toplarsanız 2 ile 2'yi topladım 4, eksi i ile artı i'yi topladınız 0. Yani burası bir kere x kare eksi 4x gelir. Artı kökler çarpımı. Kökler çarpımı neydi? Bakın eşlenikte kısa yol olarak düşünüyordunuz. Şimdi 2'nin karesi nedir? 4'tür. İ'nin katsayısının karesi 1. Yani 1'in karesi de artı 1. Onun da sonucu kaç gelir? 5 gelir. Yani kökler çarpımımız da 5'e eşitmiş. Dolayısıyla bakın bizim denklemimiz neye eşit geldi? X kare eksi 4x artı 5 eşittir 0 olacak. Bir sonraki örneğimize bakalım. Bu da çıkmış soru. Bakın. B ve C gerçek sayılar olmak üzere Px x kare artı bx artı c polinomunun hem içinde polinom da var. Bir kökü 3 eksi 2i karmaşık sayısıdır diyor. Buna göre p eksi 1 kaçtır? Şimdi bir kökü 3 eksi 2i ise diğer kökümüz nedir? 3 artı 2i'dir. Aferin sana çocuk adam. Az önce de bir denklem yazmıştık. Neydi? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 diyordum. Yine burada aynı mantığı kullanacağız. X kare eksi kökler toplamı. Kökler toplamını yapalım. 3 ile 3'ü topladık 6. Eksi 2 ile artı 2'yi topladık 0. Yani kökler toplamımız buradan 6 geldi. Yanına da x'i yapıştırdık. Artı kökler çarpımı. Bakın bu ikisini çarparsak Eşlenik çarpımından hatırladın. 3'ün karesi 9 dedin. 2'nin karesi de 4 dedin. Yani artı 4 eşittir 13'müş. Yani kökler çarpımı da 13'e eşit. Yazdın yanına. Eşittir 0 olarak bir denklem bulduk. Yani bu px polinomuna eşit olacakmış. Benden istediği ne? Eksi 1. Yani x yerine eksi 1 yaz. Olayı bitir. P eksi 1 eşittir. Eksi 1'in karesi. Eksi 6 çarpı eksi 1 artı 13 dedik. İşlemi gerçekleştirelim. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 6 eksi 1 artı 6 artı 13 dedik. Bunun da sonucu bakın doğru bildin 20 geliyor. Yani cevabımız 20 olacak. Bakın çıkmış soru ne kadar kolay. Dikkat edin. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda inşallah bunlarla alakalı bol bol test çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.